Merhaba arkadaşlar. Asgari ücretin açıklanmasından sonra iki bin yirmi beş yılı için geçerli olacak olan hanede kişi başına düşen gelir kriteri de değişmiş oldu. Peki nedir bu hane gelir kriteri? Engellileri ilgilendiren tarafı nedir? Hanede kişi başına düşen gelir kriteri, sosyal yardımların bağlanması için geçerli olan maddi tutardır. Yani siz devletten herhangi bir maddi destek alacaksanız, kişi başına düşen gelirinize bakar devlet. Evde bakım maaşı olsun, engelli maaşı olsun fark etmez. Bu sosyal yardımlardan birine başvurursanız, hanede kişi başına düşen gelire bakılır. Siz devletin belirlediği bu kriteri aşarsanız, evde bakım maaşı veya engelli maaşı alamazsınız. Aşmazsanız alırsınız. Yeni asgari ücretin yirmi iki bin yüz T L olmasından sonra evde bakım maaşının bağlanması için gerekli olan hanede kişi başına düşen gelir, asgari ücretin üçte ikisi olan on dört bin yedi yüz otuz altı T L'ye yükseltildi. Bu rakam iki bin yirmi dört yılı için on bir bin üç yüz otuz üç T L idi. Örnek vermek gerekirse iki bin yirmi beş yılı için hanenizde bulunan tam bağımlı anne baba veya çözgerli evladınız üzerinden evde bakım maaşına başvuracaksınız diyelim. Bu durumda evde dört kişi yaşıyor diyelim. Eve giren resmi maaşların da iki asgari ücret olan kırk dört bin iki yüz sekiz T L olduğunu farz edelim. Şimdi bu aile sosyal hizmetlere evde bakım maaşı başvurusu yaptığında hesaplama şöyle olacak arkadaşlar. Haneye giren resmi bordrolu maaşlar toplamı kırk dört bin iki yüz sekiz T L'yi hanede yaşayan kişi sayısı olan dörde böldüğümüzde on bir bin elli iki T L elde ederiz. on bir bin elli iki T L hanede kişi başına düşen gelirdir. Bu rakamda iki bin yirmi beş yılında geçerli olacak olan hanede kişi başına düşen gelir kriteri on dört bin yedi yüz otuz altı T L'den daha düşük kaldığı için haneye evde bakım maaşı bağlanır. Haneye üç asgari ücret olan altmış altı bin üç yüz on iki T L girseydi, bu durumda bu rakamı hanede yaşayan kişi sayısına böldüğümüz zaman çıkacak olan rakam on altı bin beş yüz yetmiş sekiz T L olacaktı. Ki bu rakam da iki bin yirmi beş yılı için hanede kişi başına düşen gelir kriteri olan on dört bin yedi yüz otuz altı T L'den daha yüksek olacağı için haneye evde bakım maaşı verilmez veya mevcut evde bakım maaşı kesilirdi. Hanenize iki bin yirmi beş yılında dahil olacak yeni gelirleri hane gelir toplamına ekleyip hanede yaşayan kişi sayısına böldüğünüzde çıkan rakamın on dört bin yedi yüz otuz altı T L'yi geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında evde bakım maaşı nasıl bağlanır, kriterleri nelerdir, kesilmemesi için neler yapmanız gerekiyor başlıklı bir video hazırlıyorum. Tüm detaylardan orada bahsedeceğim arkadaşlar.
Engelli maaşı bağlanması için geçerli olan hanede kişi başına düşen gelir kriteri de değişti. Engelli maaşı maddi kriteri de asgari ücretin üçte biri olan yedi bin üç yüz seksen T L'ye yükseltildi. Haneye giren resmi maaşlar toplamı hanede yaşayan kişi sayısına bölündüğünde ortaya çıkan rakam yedi bin üç yüz seksen T L'den daha düşükse engelli maaşı alabiliyorsunuz. Tabi engelli maaşı için birkaç kriter daha var. Onu da hazırladığımız videoda belirteceğim. Engelli yakını maaşı için de engelli maaşı bağlanması kriteri olan asgari ücretin üçte biri hesaplaması geçerli. Engelli çocuk üzerinden de maaş alınabiliyor bu hesaplamaya göre. Yine haneye giren resmi maaşlar toplamının hanede yaşayan kişi sayısına bölünmesi sonucu çıkan tutarın yedi bin üç yüz seksen T L'den daha düşük kalması gerekiyor engelli yakını maaşı için. iki bin yirmi dört yılı için engelli maaşı ve engelli yakını maaşı bağlanma kriteri beş bin altı yüz altmış altı T L idi. iki bin yirmi beş yılında bu rakam yedi bin üç yüz seksen T L'ye yükseltilmiş oldu. Kendiniz de bu hesaplamayı yapabilirsiniz çıkan tabloya göre. Evde bakım maaşı alabilir misiniz? Mevcut aldığınız evde bakım maaşınızı almaya devam edebilir misiniz? Hepsi bu tablo üzerinden şekillenecek arkadaşlar. Tabii Ö T V muafiyetli otomobil alımında hesaplamada değişiyor. Ö T V muafiyetli otomobil aldığınızda hesaplama nasıl yapılıyor? Evde bakım maaşınız kesiliyor mu? Yeni güncel bilgilendirme videosu geliyor arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.